Merhaba, adım Barış Özdemir. Simtekno'da İstanbul, Avrupa ve Trakya bölgesinde görüntü işleme ve ölçüm ürünlerinden sorumluyum. Sizlere Cognex kameralarda bulunan SurfaceFX özelliğini anlatacağım. Kameranın önünde bulunan aydınlatmanın farklı yönlerdeki ledleri farklı zamanlarda yakılarak birden fazla görüntü alınıyor ve bu görüntülerle matematiksel işlemler sonucu yüzey şekillerinin daha belirgin olduğu bir görüntü elde edebiliyoruz. Şöyle ki bu paranın SurfaceFX görüntüsü. Bunu elde ederken farklı görüntüler aldık. Alttan aydınlatma yakılıyorken, üstten, sağ ve soldan olmak üzere tüm aydınlatmalar yanıyorken. Bunların arasında yapılan işlemler sonucunda parlamanın giderildiği bir görüntümüz var. Bir de SurfaceFX görüntümüz var. Bu nerede kullanılıyor? Metal yüzeylerde vuruk kontrolü yaparken veya kabartmalı yazıların okunmasında kullanabiliriz. Şöyle başka bir örneğimiz daha mevcut. Kabartmalı bir yazı var veya şekil. Bunların algılanması gayet basit oluyor. Bunun üzerine inkjet'le bir baskı oluştuğunda yine alttaki şekil kolaylıkla seçilebiliyor. Göstereceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.